Merhabalar.
Merhaba, ben Gülnur KORKMAZ TOSUN, yaratıcı drama eğitmeniyim. Bu projede yıllardır birlikte çalıştığımız, benimle bilgilerini, deneyimlerini her zaman paylaşan ve çocuk gelişimi eğitimi ve yaratıcı drama alanının öncülerinden Serap Antepli ile erken çocukluk döneminde yaratıcı drama eğitmenliği yeterliliği programını birlikte yürüteceğiz. Serap Hocam, siz de kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum. Ben Hacettepe Çocuk Gelişimi Eğitimini 1975 yılında tamamladım. O zaman hakkımız vardı. Psikoloji alanında da yüksek lisans tamamlama programında da gerçekleştirdim. Ve bu alanda çalışmaya başladım. 1987 yılında bir kongrede Tamer Levent'le çalışma programı içinde bulunmam benim dramaya ilk adımımı atmamı sağlamış oldu ve 1990 yılında Çağdaş Drama Derneği kuruldu. Sonraki süreçte bu disiplinleri bir araya getirme şansım oldu. Yurt içi, yurt dışı projeler, kendi çocuklarımın da katıldığı gençlik programları ve bir takım organizasyonlar, sosyal sorumluluk projeleri, anne baba eğitimleriyle halen çalışmalara devam ediyorum.
Peki erken çocukluk döneminde yaratıcı drama eğitmenliği yeterlilik programına kimler katılabilir?
Birey yetiştirme sorumluluğunu taşıyan öğretmenlerin, öğretmen adaylarının, psikologların, sosyologların, PDR uzmanlarının, anne babaların eğitim sürecini ve çocuklarla olan ilişkiyi zevkli hale getirmek isteyen herkes katılabilir.
Peki hocam, program hakkında bilgi verebilir misiniz?
Tabii. Programımız 3 bölüm ve 21 üniteden oluşuyor. Birinci bölümde erken çocukluk eğitimindeki dramanın yeri, bu çocukların özellikleri, aynı zamanda kuramsal bilgilerimiz ve dramanın temel kavramları üzerinde kuramsal ağırlıkta bir paylaşım olacak. İkinci bölümde erken çocukluk dönemindeki çocukların ilgi ve ihtiyaçlarına, becerilerine yönelik atölye çalışmaları ve destekleyici yine kuramsal bilgiler. Çocuklarla yapılan etkinlikler uygulamalı videolarla Gülnur ve benim iki torunumla birlikte gerçekleştirildi. Bu da benim için ayrıca çok gurur verici.
Üçüncü bölüm proje hazırlama ve sınav bulunmaktadır. Buna ben daha çok değerlendirme demek istiyorum.
Evet.
Sonra haftada bir canlı online eğitimcilerle, katılımcılarla soru cevap şeklinde buluşma ve danışmanlık hizmetimizi sürdürme şansımız var. Daha sonra da süpervizyon eğitimle katılımcılarımızla buluşacağız.
Peki Serap Hocam, yaratıcı drama uzaktan eğitimle olur mu?
Evet, yaratıcı drama bilindiği gibi bir grup etkinliği, grup etkileşimi, kişilerin anılarıyla ve paylaşımlarıyla giden bir süreç. Yalnız değişen dünyada ve teknolojinin yaşantımızdaki belirgin girmiş olması, aynı zamanda ulaşılabilirlik kolaylığı sağlaması nedeniyle çok farklı alanlarda programlar açılmaya başladı. Bu alanda yıllarını vermiş kişiler olarak bilgilerimizi, metodumuzu paylaşıyoruz. Evet, uzaktan eğitimle drama eğitimi verilebilir diyorum. Çünkü öğrencilerimden de çok uzaklarda çalışan meslektaşlarımdan da zaman zaman işte gelebilseniz, bizimle çalışma yapsanız gibi bir takım istekler oluyor.
Hı hı.
Böylece onlara da ulaşma şansımız olacak. Yaratıcı drama eğitmenliği bir meslek oldu biliyorsunuz artık ve bu alanda da pek çok kişi çalışıyor.
Evet.
Özellikle de erken çocukluk dönemindeki öğretmenlerin ve anne babaların tercihi oldu. Yani çocukların bu etkinliklere katılmalarını, bu programlara katılmalarını arzu ediyorlar. Okul öncesi eğitim alanına yönelik eğitimi ve bilgisi olmayanlar maalesef çalışmalar yapmaktadır.
Hı hı.
Bu acı bir gerçek. Onun için bu mesleği icra edecek olanların yeterliliği ve yeteneklerini güvenilir bir sertifika ile belirlemiş olması çok önemlidir. Başkent Üniversitesi bünyesinde bu eğitim programının gerçekleştirilmesi tüm katılımcılara kendi kariyerlerinde önemli bir aşama sağlayacaktır diye düşünüyorum. Oyun çemberimize katılmak isterseniz görüşürüz.
Görüşürüz.